Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Er-rabi'atu et-tefsiriyetu. Mahalle i'rab olmayan cümlelerden bir tanesi de cümle-i tefsiriyedir. Cümle-i tefsiriye cumhura göre buna mahalle i'rab yoktur. Fakat Şelobin diyor ki cümle-i tefsiriye diyor müfesserin hesabına göredir. Müfesser. Yani o tefsir edilenin hesabına göredir. Tefsir edilen diyelim ki örneğin merfu ise bu cümleyi müfessire o da merfudur. Tefsir edilen mesela diyelim ki i'rab, mahalle i'rab buna yoksa cümle-i müfessirede mahalle i'rab yoktur. Tefsir edilen yani onun hesabına göredir ha. Şelopin de öyle diyor. Evet. İşleyeceğiz bunu. Er-rabi'atu yani el cümletur rabi'atu lleti la mahalle leha minel i'rabi. Mahalle i'rab olmayan cümlelerin dördüncüsü cümle-i tefsiriyedir. El-tefsiriyetu el cümletu tefsir, cümle-i tefsiriyedir. Tefsir eden cümle. Kendisinden öncekini tefsir eden cümle. Tefsir, cümle-i tefsir nedir? Ve hiye o cümle-i tefsiriye el kâşifetu açıklayandır. Yani bu cümle açıklıyor. Neyi açıklıyor? Li hakikati yani kendisini, özünü açıklıyor. Neyin özünü? Ma o şey ki telihi. Teli fiildir. Faali işlemesi hiyedir. Bu cümleye dönüyor. Bu cümleyi tefsir teli yani tekav ba'd yani kendisinden sonra vakı oluyor. Hu o şeyden sonra. Bu ma, hu da maya dönüyor. Yani o şey ki o şey ki bu cümleyi tefsiriye ondan sonra vakı oluyor. Evet, o şey ki bu cümle tefsiriye e, teli yani ondan ondan sonra vakı oluyor. Hu ondan sonra. Cümle-i tefsiriye ondan sonra vakı oluyor. Yani cümle-i tefsiriye ondan sonra vakı oluyor ne demek? Yani cümle-i tefsiriye kendisinden öncekini tefsir eden cümledir. El kâşifetü li hakikat mateli. Yani kendisinden sonra geleni e, o hani o, o şey ki bu cümle tefsir ondan sonra geliyor. İşte bu cümle tefsir onu ne yapıyor? Açıklıyor. Ha. İşte cümle tefsir budur. Ön, kendisinden öncekini açıklayan cümleye cümleyi tefsir ediyoruz. Ne örnek verelim daha iyi anlaşılır. Ve eserru gizlerler. En necve yani o konuşmayı, o konuşmalarını gizlerler. Ellezine o kimseler ki zalemu o zulmeden kimseler konuşmalarını gizlerler. Peki o konuşma, konuşma nedir? O gizli konuştukları şey nedir? Hel hâze illa beşerun mislukum. Peygamberimiz hakkında derler ki bu da ancak bizim gibi bir beşerdir. Biz buna nasıl iman ederiz, tabi oluruz?
İşte bu hel hâze beşerun illa mislukum. Yani onların o gizli konuşması nedir? Abu onu açıklıyor. İşte şudur ha. Hel hâze illa beşerun mislukum. Abu cümle-i istifamiye bu en-necva için cümle-i tefsiri olmuş oluyor. Onu açıklıyor. Bedel de yapabilirsin ama bizim konu o değil. Bizim konu cümle tefsiridir. Cümle tefsiri de yapabilirsin, bedel de yapabilirsin. Ama biz şu an tefsiriye konusu işlediğimiz için biz burada tefsiriye yapıyoruz. Fecümletül istifhami, yani bu hel hâze beş fel hel hâze illa beşerun mislukum, bu cümle istifamiye müfessiretun açıklayıcıdır linnecva. O onların o gizli konuşmasının açıklayıcısıdır. Vakile bazıları demiş ki bedelün bedeldir minha o necvadan. Bu cümle istifamiye bu en necvadan bedel oluyor diyorlar. Tamam, bedel de olabiliyor ama o konumuz dışında. Biz şu an cümle-i tefsirden bahsediyoruz. O yüzden biz cümle-i tefsiri yapıyoruz ona yani. O bitti. Cümle-i tefsiri, tefsiriyeye bir örnek verdik. Bir örnek daha veriyoruz. Ve nahu messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u. Bu messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u bu cümle yani fiil, mef'ul, fail. Bu cümle onlara dert, sıkıntı, zorluk onlara dokundu. Bu cümle fe innehu bu bu nahvu messetun be'sâ'u darra ona dönüyor bu tefsirun açıklayıcıdır. Li e, hani ayetin makabisi. وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِكُمْ. Buna meselüllezine için tefsiridir. Meselüllezine halav min kablikum. Sizden öncekilerin meseli, onların meselesi. Nedir onların meselesi? Bak, messetümül be'sa ve darrav. Onlara dert, sıkıntı, keder, zorluklar dokunmuştu yani ha. İşte bak bu messetül be'sa ve darrav meselüllezine halav min kablikum. Onların mesel, mesele ne yapıyor? Açıklıyor, tefsir ediyor. İşte bu cümleyi tefsir eder. Vakile bazıları da diyor ki halun bu messetümül be'sa ve darrav haldır minellezine. Buradaki ellezine için haldır. Onlar şu haldayken onların meselesi messetül be'sa ve darra'u. Tabi biz e, e, hal olduğunu diyoruz, zayıftır. Çünkü o fi bahsun lenel hale minel mecruri zayıfun. Çünkü meselu mudaf ellezine mudaf ileyhtir. Mudaf ileyhden hal yapmak zayıftır. Zayıf bir görüştür. O yüzden bunu kil ile ifade etmiş, bu görüşün zayıf olduğunu belirtmek için. Demek ki en güzeli odur ki biz bu messetümül be'sâ'u ve darrâ'u bu cümleyi ne yapıyoruz? Bu meselüllezîne'den biz buna tefsir yapıyoruz. Cümleyi tefsiriye yapıyoruz bunu yani. İşte bu cümleyi tefsiriyeye mahalle yarab yoktur yani. Evet, cümleyi tefsiriyeye bir başka örnek daha veriyor. Ve nahum kemeseli Adem'e halakahu min turabin el ayete. El ayete yani yani etmimil ayete, ayeti tamamla ve de uzkuril ayet, ayeti zikret. Artık ne takdir ederseniz yani mef'uldür mukadder bir fiil için.
Ayetin öncesinde diyor ki inne mesela İsa indallahi kemeseli Adem'e. Hazreti Adem'in meselesi gibidir. Peki Hazreti Adem meseli nedir? Nedir Hazreti Adem meseli? Bak tefsir ediyor. Meseli Adem'i tefsir ediyor. Halakahu min turabin. Halaka Allah Teala yaratmış. Hu Hazreti Adem'i min turabin, Hazreti Adem'i topraktan yaratmış. İşte Hazreti Adem meseli budur. Yani Abu halakahu min turabin cümlesi bu meseli Adem için ne oluyor? Tefsir oluyor. Bu, bu cümleyi tefsir ediyoruz. Buna mahalli i'rab yoktur cumhura göre. Fecümletu halakahu, Abu halakahu cümlesi tefsirun tefsirdir. Li kemeseli. Kemeseli Adem için nedir? Cümleyi tefsiri oluyor yani. Ve cümleyi tefsiri olduğu için buna mahalle i'rab da yoktur. Evet, cümle-i tefsiriye için bir başka e, örnek daha veriyor. Ve nahu tu'minune billahi ve rasulihi. Tabi bu tu'minune billahi ve rasulihi bu cümle-i tefsiriyedir. Tamam. Tu'mine fiil ve faal, e, bu cümle cümle-i tefsiriyedir. Neyden sonra gelmiş bu cümle? Ba'de hel edullukum, size göstereyim mi ala ticaretin, size bir ticaret göstereyim ki tuncikum, sizi kurtarsın o ticaret, min azabin elim, sizi elim bir azaptan kurtaracak bir ticaret size göstereyim mi? Bundan sonra e, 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 geliyor nedir o ticaret? Bak tu'minune billahi ve rasulihi. Abu Allah ve Resulüne iman etmenizdir. Abu tefsir oluyor. Tefsir ediyor. O hel edullukum ala ticaretin için ne yapıyor? Onu tefsir ediyor. Evet. Yani o hel edullukum ala ticaretin bu tu'mine billahi ve rasulü ona nedir? Hel edullukum ala ticaretin tefsir oluyor. İşte size göstereyim mi? O da nedir? İşte iman etmenizdir. O ticaret nedir? Ee, hani bizi elim azaptan kurtaracak o ticaret nedir? Ben diyor. Tu'minune billahi ve rasulü. Allah ve Resulüne iman etmenizdir. Bak beyan etti. Cümle-i tefsiriyedir bu tu'minune billahi ve rasulihi. Ticaretin ne olduğunu beyan ediyor. O ticaret demek ki Allah ve Resulüne iman etmektir. Vakile bazıları demişler ki müstenefetun. Abu tu'minune billahi ve rasulihi bu cümle cümle-i müstenefedir. Yani cümle-i iptidaiyedir. Cümle-i iptidaiyedir ama bimana aminu, emir manasında. Yani iman ediniz. Nereden biliyor, delil nedir peki? Bundan delil ne getiriyor? Ne diyor cümle iptidaiyedir? Çünkü bir delili yagfir lekum. Devamında bak ayet tam olarak şöyledir. Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elimin tu'minune billahi ve rasulihi yaghfir lekum. Bak yaghfiru değil, yaghfir. Cezimli gelmiş, bil cezmi, cezimli gelmiş. E demek ki bu e, burada edat şart yok. Demek o zaman nedir? E, talabın cevabına gelmiş. Biliyorsunuz. Talabın cevabına geldi mi o da meczumdur. İman ediniz. Bak bu tümüne cümle iptaya biman aminu. İman ediniz ki yaghfir lekum. Allah da sizi bağışlasın.
İman etmeniz bağışlanmanıza sebep olacaktır. Bak talabın cevabına gelmiş. Emrin cevabına. Güzel diyorlar bunlar. Peki biz ne yaptık? Biz bu görüşü ele almadık. O zaman biz nasıl cevap vereceğiz bunlara? Tu'minune billahi ve rasulü biz kalktık hel edulukuma biz tefsiri yaptık. O zaman peki bu yagfir lekum niye meczumdur? Buna nasıl cevap vereceğiz? E biz buna da şöyle cevap veriyoruz. Diyoruz ki bu yagfir lekum niye meczumdur? Çünkü bu yagfir lekum hel edullukum cevabul istifhamda gelmiş. O yüzden meczumdur. Peki bu ona e, bu mağfiret, gufran, e, bu e, e, istifhama buna cevap olabiliyor mu? Yani bu delalet e, mağfirete sebep oluyor mu? O ticareti göstermesi mağfirete sebep olmuyor. Daha iman da olacak ki mağfiret olsun. O zaman biz şöyle cevap veriyoruz burada. Diyoruz bu hel edullukum. Bunun tefsiri neydi? Tu'minu billah'ti. Allah'a iman etmenizdir. E bunu tefsir ettiği için bu hel edullukum sanki tu'minu billah demişsin. E iman et, e, e, etmeniz bak günahlara başıma sebep oluyor bak. Gufrana sebep oluyor. Yani ne yaptık? Ee, imana sebep olan delalettir. Bak sebebin sebebini biz o, o sebep bu sebeptir. Bu sebebin sebebini biz ne yaptık? Sebep derecesine indirerek biz e, bu yagfirlekumu istifhama cevap yapabiliriz. Biz cevabımızı böyle veriyoruz. Evet. Bak e, bize göre şimdi e, o ilk görüşe göre cümle tefsir yaptık ya, onu kurtarmaya çalışacağız. Ve alel evveli birincisine göre yani o tu'minune billahi ve rasulihi bunu cümle e, e, tefsiriye yaptık ya, o görüşe göre huve yani o kavlu yagfir lekum o niye meczumdur? Cevap vereceğiz. Diyoruz ki o cevabul istifhamdır. İstifhamın cevabına gelmiş. Hel edullukum. Onun cevabına e yagfir lekum. Şimdi akla, akla şöyle bir soru geliyor. Yani o göstermesi, öyle bir ticareti göstermesi gufrana sebep oluyor mu? Hayır, olmuyor. İman ancak gufrana sebep olur. E, delalet o hani göstermesi sebep olmuyor e, e, gufrana. O zaman cevap veriyoruz. Diyoruz ki tenzilen li sebebi sebebi menzilete sebebi. Biz o sebebin sebebini sebep derecesine indiriyoruz. Şimdi sebebimiz nedir? İmandır. İman sebep oluyor gufrana. Bu imana sebep olanı iman derecesine indiriyoruz. İmana sebep olan nedir? O ticareti göstermesidir. Delalet. O delalet, o göstermesi sebep oluyor imana. O yüzden biz bu delaleti indiriyoruz. O iman derecesi, menzilete sebebin o iman imtisal derecesine indiriyoruz. Böylelikle yani bu bu yagfirlekum imanın cevabında oluyor. E hakikaten iman etmek gufrana sebep oluyor. Bak çok güzel oldu ha. İzi delaletu, çünkü o delalet sebebül imtisalin, o imanın, o hani boyun eğmenin sebebidir delalet.
İntiha burada sona erdi. Bakın bu konu önemlidir. Tekrar ediyorum, tam iyi anlaşılsın. Şimdi önce diğer görüşü ele alalım. Diğer görüşe göre hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Buna göre bu tu'minune billahi ve rasulihi cümlesi cümle-i iptidaiyedir. Peki de, cümle iptidaiyedir bimana aminudur. İman ediniz anlamdadır. Niye böyle diyorlar? Delilleri nedir? Çünkü bu tu'minune billahi ve rasulden sonra yagfir lekum geliyor. Meczum olarak geliyor. E yagfir niye meczumdur? İşte diyorlar bu talaptan sonra geldiği için meczum. Cevap bu talapta geldiği için. Bak güzel bir cevap. İman edin, o iman sebep oluyor bak gufrana. Cevap tam oluyor. Onlar böyle diyor. Peki burada biz neye örnek getirmişiz? Cümle-i tefsiriyeye. O zaman biz nasıl cevap vereceğiz? Bak hel edullukum ala ticaretin. Bunun e, o ticaret nedir? Tefsir ediyoruz. Bak tu'minune billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman etmenizdir. O ticaret işte budur. Biz bunu tefsiriye yaptıktan sonra, bak tefsiri yaptıktan sonra o zaman peki bu sonradan yagfir niye meczumdur bak. Talep de yok. O zaman bu yagfir niye meczumdur? Buna nasıl cevap vereceğiz? Diyeceğiz ki bu yagfir meczum olması hel edullukum. Yani bu e, istifhamın cevabında geldiği için. O yüzden meczumdur. Peki istifhamın cevabına gelmiş. Mana uyumluluğu var mı? O ticareti göstermesi gufrana sebep oluyor mu? Yok. Bizi elim azaptan kurtaracak ticareti göstermesi gufrana sebep olmuyor. Ama biz diyoruz ki o e, e, delalet, yani o e, göstermesi imana sebep oluyor. Yani e, o zaman iman daha hani onun tefsir, tefsir, e, tefsiriyesiydi ya. İmana sebep oluyor. A, iman gufrana sebep oluyor. İşte sebep e, gufrana sebep olacak delalet değil. Gufrana sebep olacak imandır. İman olursa gufran olur. İşte demek ki gufranın sebebi imandır. O zaman imana sebep olan da o da onun derecesindedir. E, imana sebep olan nedir? O göstermesidir, o delalettir. A, bu delalet imana sebep olduğu için iman da gufrana sebeptir. Demek ki gufranın gerçek sebebi imandır. O zaman imana sebep olan o delalet o da e, o sebep gibidir. Yani o da e, o gufrana sebep olan gibidir. Bu şekilde yaparaktan bu cevabı verekten kendimizi kurtarıyoruz ve gerçekten çok güzel bir cevap olmuş oluyor. Evet. <clears throat> O bitti. Bizdeki cümleyi e, tefsire mahalle yarab yoktur. Ama kâle şelevbinu, Şelevbin diyor ki, diyor, o diyor mahalle yarab var. Cümle-i tefsiriye müfesser, yani o tefsir edilen cümlenin hesabına göredir. Tefsir edilenin hesabına göre. Yani o tefsir edilen, o müfesser, ona mahalle yarab yoksa cümle-i tefsiriye de mahalle yarab yok. Ona mahalle yarab varsa artık mahalle merfu neyse cümle-i müfessire de aynı öyledir. O da mahalle merfudur vesaire.
Şelobin diyor ki, diyor et-tahkik, yani benim için hak olan, doğru olan şudur. Ennel cümletel müfessirete, cümle-i müfessira bihasebi ma tufessiruhu. Tefsir ettiğinin hesabına göredir. Yani o tefsir olunan var ya, bu cümleyi tefsir neyi tefsir ediyorsa onun hesabına göredir. Fe in kâne, eğer olursa lehu e, o o o müfesser için, lehu o müfesser tefsir edilen, lehu e, bu ma tüfessir, o tefsir olunan, yani o müfesser için eğer varsa mahallun, eğer ona mahalle varsa fehiye kezalike. O cümle fehiye o cümle tefsiriye. O da kezalike. O da aynı işte ona da mahallun. Ona da mahalle i'rab vardır. Bak bu birincisi. Demek ki müfesser için mahalle i'rab varsa müfessir için de vardır. Müfessire için de mahalle i'rab vardır. Bu birincisi. Ve illa eğer o müfesser için mahalle i'rab yoksa fela, yani o müfessire için de mahalle i'rab yoktur. Bu da etti ikincisi. Bak tekrar ediyorum. Diyor ki fe inkâne, eğer olursa lehu o müfesser için tefsir edilen cümle için, o tefsir edilen neyse artık onun için eğer varsa mahallun, o müfesser için mahalle i'rab varsa fehiye bu cümleyi tefsiriye de kedalike, bu da aynı onun gibidir. Buna da mahalle i'rab vardır. Müfessere varsa müfessire için de vardır. Ve illa eğer ki o müfesser için mahalle i'rab yoksa o zaman fela cümle-i müfessire için de mahalle i'rab yoktur. Bu da ikincisi. Bak fessani diyor, ikincisinden başlıyor. Yani lefneş müşevveş yapıyor. Normalde bu hani eğer müfesser için mahalle i'rab varsa önce o, e, sonra da eğer müfesser için mahalle i'rab yoksa müfessir için de yoktur. Böyle yapması gerekiyordu ama burada lefneş müşevveş yaptı. Önce bu ikincisinden başladı. Fessani, yani eğer o müfesser için mahalle i'rab yoksa e, şey içinde yoktur. Cümle-i müfessire içinde yoktur. Buna örnek veriyor. Bu ikincisine. Nahu darabtuhu. Mesela buna mahalle i'rab yok. Hangi darabtuhu? Fi nahu şu örnekteki darabtuhu. Zeyden darabtuhu mesela. Ba burada Zeyden mansuptur. Bu e, e, iştigal babı. Burada mukadder bir fiil bu Zeyd'in nasip etmiş. O mukadder fiil nedir? A, buradaki darabtu onu bize tefsir ediyor. Darab fiil tufal uhu meful. Bu mezkur olan darabtu cümle-i müfessiredir. Burada mukadder olan cümleyi tefsir ediyor. Darabtu Zeyden darabtuhudur. Bak abu e, da, e, darabtu Zeyden. Burada mukadder olan o darabtu. Mahalle i'rabına var mıdır? Yoktur. Niye? Çünkü cümle iptaiyedir. O zaman bu darabtu onu tefsir ediyor ya, bu mezkur darabtu. O zaman buna da mahalle i'rab yoktur.
Çünkü bu tefsirdir. O mahalle i'rab olmayan bir cümle, cümle için. Et takdiru bunun takdiri şöyledir. Yani aslı darabtu zeyden darabtuhu. Bu mukadder olan bu darabtu mahalle i'rab buna yoktur. Çünkü bu cümle iptidaiyedir. Buna mahalle i'rab yok. O zaman bu mezkur olan cümle-i müfessire olan bu darabtu için de mahalle i'rab yok. Çünkü müfesserin hesabına göreydi. Bak fela mahalle mahalle lil cümletil mukaddereti. Mukadder cümle olan Abu darabtu için mahalle i'rab yok. لِأَنَّهَا müstenefetun. Çünkü o mukadder darabtu o cümle-i iptidaiyedir. E fekezalike aynı şekilde yine mahalle i'rab yok. Tefsiruha. Onun tefsiri de öyledir. Bu cümle tefsiriye ona da mahalle i'rab yoktur. Çünkü müf müfesserde mahalle i'rab yoktu. Müfessirede de mahalle i'rab yoktur. Şelobine göre böyle. Ha, vel evvelu birincisi ise bak Şelobin dedi ya birincisi ne dedi? Dedi o müfessere için müfesser. Onun için mahalle i'rab varsa müfessir için de var. Müfesser için yoksa müfessir için de yoktur. İkincisine örnek verdi. Şimdi vel evvelu birincisi. Yani o müfesser için mahalle i'rab varsa müfess, cümle-i müfessire için de vardır. Vel evvelu birincisi. Yani o müfesser için mahalle i'rab varsa cümle-i müfessireye de mahalle i'rab vardır. Buna örnek vereceğiz. Nahu örneğin inne kulle şeyin halaknahu bi kaderin. Bak mesela burada inne harfun minel hurufil müşebbeheti bil fi'lidir. Bu elif mahallen mansup innenin ismidir. E, innenin haberi merfu geliyor. Kulle şeyin haber olmuyor. İnne haber değil. Bu kulle şeyin demek burada mukadder bir fiil var. Şöyle şurada bu kulleyi nasb etmiş. Peki nedir o mukadder fiil? Hemen sonrasından halakna onu tefsir ediyor. Demek inne halakna kulle şeyin halaknahu bi kaderin. Bu halak mukadder olan halak fiil o na faaldir. Kulle mef'ul bihidir, şey mudaf ileyh. Bu halakna kulle şeyin bu halak bu cümlesi mahallen merfu innenin haberidir bak. Yani o mukadder olan o, o, o mukadder olan o halakna için mahalle i'rab var. O mahalle merfudur. Çünkü innenin haberidir. O zaman bu halakna mezkur bu halakna bu cümle müfessire olan bu halakna o zaman bu da mahalle merfudur Şelobine göre. Bak ve takdiru inna halakna kulle şeyin halaknahu bi kaderin. O zaman bu halakna cümlesi inneye haber olduğu için bu mahalle merfudur. O zaman bu cümle tefsiri olan bu halakna buna da mahalle var, bu da mahalle merfudur. Bak diyor. Diyor fe halaknahu el mezkuratu. Bu mezkuran bu halaknahu müfessiretun tefsir edicidir. Li halakna el mukaddereti. Mukadder olan bu halakna için cümle tefsiriyedir.
E ve tilke fi mevdi'i raf'in ve tilke bu mukadder olan bu halakna, bu mukadder olan bu halakna fi mevdi raf'in, o mahalle merfutu. Niye mahalle merfutu? Li'enneha çünkü o bu mukadder halakna haberun li inne. İnnenin haberiydi. Orada mukadder olan halakna bu innenin haberi olduğu için mahalle merfutur. Ve kezalikel mezkuratu. Aynı şekilde bu mezkur olan halakna bu da böyledir. Bu mezkur halakna müfessir olduğu için bu da mahalle merfutur. Ona tabidir yani. Şelobine göre böyle. Evet. Bu anlaşıldı. Aynı bununla ilgili bir örnek daha. Ve min zalike. Yine bu, bundandır. Yani bu cümle ki cümle müfesser ki hani müfesser hükmündedir. Müfesser mahalle yara varsa buna da vardır. Bundandır şu örnek. Zeydun el hubze ye'kuluhu. Bak Zeydun mübteda. El hubze haber değildir. Mansuptur. Demek burada mukadder bir fiil var. Bunu nasip etmiş. Yani Zeydun bak bu tefsir ediyor. Ye'kulul hubze ye'kulu. Burada mukadder olan bu ye'kulu cümlesi fiil faal mahalle marfu haberdir Zeydun'a. Bu ye'ku da onu te tefsir ettiği için bu da mahalle marfu sayılıyor. Çünkü o mahalle marfu haber olur ya, bu da mahalle marfu. Feyekuluhu bu mezkur olan bu ye'kuluhu fi mevdi raf'in. Bu mahalle merfutur. Bu mezkur ye'kul mahalle merfutur. Niye? Li'enneha çünkü bu ye'kulu cümlesi müfessiratun. Tefsir edicidir. Lil cümletil mahzufeti. O mahzuf olan burada ye'kulu cümlesi var ya, onu tefsir ediyor. E ve hiye o cümleyi mahzufe, yani burada mahzuf olan o ye'kulu cümlesi fi mahalli raf'in. Mahalle merfu'tu. Niye mahalle merfu'tu? E alel alel haberiyeti. Çünkü haber oluyordu o Zeydun için. E, o haber olduğu için mahalle merfu'tu ya. E, bu mezkur ye'kulu da onu tefsir ediyor. Ona da mahalle i'rab var. O da mahalle merfu oluyor. Evet, o da anlaşıldı inşallah. Çok güzel konuydu. Güzel gitti. وَاسْتَدَلَّ عَلَى ذَٰلِكَ بَعْضُهُمْ بِقَوْلِ الشَّاعِرِ. وَاسْتَدَلَّ delil getirmiş. Yani delil olarak zikretmiş. عَلَى ذَٰلِكَ bunun üzerine. Hani e, o ne ismi? Müfesser için müfesser için mahalle i'rab varsa müfessir için de vardır. Buna delil getirmişler bazıları. Bir kavli şairi. Şairin şu sözünü. فَمَنْ نَحْنُ نُؤَمِّنْهُ yebit ve huve aminun. Femen kim ki nahnu nu'emminhu, kim ki biz ona eman verirsek <coughs> yebit geceler ve huve aminun, şu halde güven içerisinde geceler. Bizim eman verdiğimiz kişiler güven içerisinde gecelerler. Bak burada nuemmin meczum gelmiş. Niye meczum gelmiş? Çünkü burada mukadder bir fiil var, onu tefsir ediyor. Bak meni şartiyedir. Burada femen yani Nüemmin e, nüemminhu nüem, nahnu nüemminhu. Burada mukadder fiil nüemmindir. Bu menden dolayı meczumdur. E bu da onu tefsir ediyor. E bak bu da meczum olmuş şairin sözünde. Bak bu da meczum olmuş. Eğer ki müfessir, müfessere göre hesabına göre olmasaydı bu niye <clears throat> meczum olacaktı ki? Burada nüemminu merfu olması gerekiyordu. Ama madem meczum gelmiş, bu da delildir ki demek ki müfessire müfesserin hesabına göredir. Burada müfesser nüemmendir, <clears throat> meczumdur. E bu da tefsiri olduğu için bak bu da meczum olmuş. فَظَهَرَ الْcezmu, bak cezm zahir olmuş görünüyor. Fil fi'lil müfessiri. Bu müfessir olan fiilde bak nüemmin cezm gözüküyor. Lil fi'lil mahzufi. Bu cümle müfessirdir. Lil fi'lil mahzufi. Mahzuf bir fiil için müfessirdir. Mahzuf olan fiil de o da femen femen nüemmin femen nüemmin nahnu nüemminu, yani orada mukadder bir nüemmindir. Evet, geldik el hamisetu. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.